He, 10 milyon dolar. Dünyanın en çok kazanan YouTuber. Hatta zenginler listesinde şu an. Ama acayip yarışmalar yapıyor. Bak şimdi bir odaya kapat iki kişi. 100 gün burada kalırlarsa korku filmi gibi. 500 bin dolar verecek.
Mr. Beast mi?
Adı ne adam? He o. Mr. Beast. Ha, saat de yok. Dışarıda gündüz mü diye mi bilmiyorlar. 2 saat uyudular, gündüz oldu zannediyorlar. Gece 2'de kalktılar, sabah zannediyorlar. Oğlum delirir ki insan. He?
En az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka. Sabun mis gibi kokar. Hem temiz hem Yıka ellerin, oh ne güzel beyazlar.
İyi. Oğlum 100 gün tavuk yiyecekler. Ölürler ya.
En az yarım dakika elini yıka. Köpür köpür sabunla elini yıka. Mıcı mıcı durula elini yıka. Kukuli hadi ama elini yıka. Sakın bunu unutma, elini yıka. Sokaktan dönünce elini yıka. Yemeklerden önce elini yıka. Öksürünce hapşırınca elini yıka. Tıksırınca tıksırınca elini yıka. En az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka.
Cici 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 cici.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala
Yukarıya aşağıya gargara gargara.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım. Yatmaya girmeden önce dişlerimi fırçalarım. Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım. Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım. Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.